Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yağlı biber turşusu tarifi veriyorum. Hem kapya biberle hem de yeşil biberle bu turşuyu nasıl yaparız? İkisini de aynı videoda birleştirdim sizler için. İnşallah memnun kalırsınız. Arada sadece çok ufak farklar var. Ee, aslında aynı. Hemen yapmaya geçiyorum. Yağlı kapya biber turşumu iki kilogram kapya biberden yaptım. Ee, gördüğünüz gibi burada tam olarak iki kilogram kapya biber var. Benim gözüme biraz az gelmişti pazardan alıp geldiğimde. Belki sizin de gözünüze az gelebilir ama eve gelince ben de kendim tekrar tarttım. iki kilo üç yüz gram biber var burada. Biberlerim biraz iri olduğu için sanırım benim de gözüme az geldi. Sizin de gözünüze az gelmesin diye bu açıklamayı yapma gereği duydum. Gördüğünüz gibi çekirdek kısımlarını elimle bastırarak temizledim. Öncelikle daha sonra ortadan ikiye kesiyorum. Yıkarken içinde çekirdek kalmasını istemiyorum çünkü. Çekirdek kısımlarını güzelce yıkayıp temizleyebilmek için bütün biberlerimi tekrar ortadan ikiye kesiyorum. Gördüğünüz gibi bütün biberlerimi ortadan ikiye kestim. Şimdi çekirdek kısmını çıkartırken kenarlarında kalan biber parçaları vardı. Onları da bu şekilde alıp bir turşumun içerisine ilave edeceğim. Ziyan olsun istemiyorum çünkü. Sizler de dilerseniz turşunuzun içerisine bu şekilde ilave edebilir veya temizleyip buzdolabına kaldırarak kızartma falan yapacağınız zaman ya da herhangi bir yemek yapacağınız zaman içerisine ilave edebilirsiniz. Ziyan etmeyin bence. Daha sonra yıkamaya geçiyorum. Gördüğünüz gibi içini dışını güzelce tekrar yıkıyorum kapya biberlerimin. İçerisinde çekirdek kalmamasına da özen gösteriyorum. Biberlerimi yıkadım, süzdürdüm. Şimdi nasıl doğradığımı da göstermek istiyorum size. Tabii ki bu bir kural değil. İstediğiniz gibi de doğrayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben yarım parça biberi üçe bölüp e, kare kare doğradım. Dilediğiniz gibi doğrayabilirsiniz dediğim gibi. Daha küçük veya daha büyük hiç fark etmez. Biraz da tercih meselesi. Veya ince uzun şekilde de doğrayabilirsiniz. O şekilde de çok güzel olacaktır. Bütün biberlerimi ben bu şekilde doğrayıp bitiriyorum. Daha sonra yapımına geçeceğim artık. Yağlı kapya biber turşumu yapmak için büyükçe bir tenceremi ocağıma aldım. İçerisine iki su bardağı sirke, iki su bardağı sızma zeytinyağı, iki su bardağı suyumu ilave ediyorum. iki yemek kaşığı silme kaya tuzu ve bir yemek kaşığı silme de toz şeker ilave ediyorum. Ben toz şekeri ilk başta ilave etmeyi unutmuşum. O yüzden sonradan ilave ettim. Göreceksiniz zaten. Öncelikle bütün malzemelerimi kaynamaya bırakıyorum. Bütün malzemelerim kaynadıktan sonra kapya biberimi ilave edeceğim. Öncelikle dediğim gibi burada unutmuşum toz şekeri ilave etmeyi. Toz şekerimi de ilave ediyorum. Daha sonra doğramış olduğum kapya biberlerimi ilave ediyorum.
Kapya biberlerimi ilave ettikten sonra yirmi beş otuz diş sarımsağım vardı. Sarımsaklarımı iri iri doğradım gördüğünüz gibi. Onları da biberlerimin üzerine ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Ara ara karıştırarak biberlerimi yirmi dakika boyunca pişiriyorum. Sık sık karıştırmayı ihmal etmeyin. Biberlerin hepsi aynı oranda yumuşasın. O yüzden bu önemli bir püf noktası. Kapya biberlerimi yirmi dakika boyunca sık sık karıştırarak güzelce yumuşayıncaya kadar pişirdim. Şimdi içerisine en son yıkayıp doğramış olduğum bir demet maydanozumu ilave ediyorum. Maydanozumu içerisine ilave ettikten sonra pişirmeye devam etmeyeceğim. Maydanozlarımın rengi fazla ölmeden, e, hemen artık kavanozlara doldurmaya başlayacağım. Maydanozumu güzelce karıştırdıktan sonra hemen, e, kavanozlara doldurmaya başlıyorum ama ocağın altını kapatmıyorum. Bu bütün vakumlayarak yaptığımız konservelerde geçerli bir kural. Çünkü yaptığımız ürünün asla ısısının düşmesini istemiyoruz. Kapağının daha sıkı ve daha, e, iyi, e, garanti kapanması için. Önemli bir diğer püf noktası da mutlaka nemli bir bezle kavanozumuzun kapak kısmını siliyoruz, temizliyoruz. Bu da kapağının iyi tutması açısından önemli bir püf noktası ve hiç kullanılmamış yeni bir kapakla sıkıca kapatıp ters çeviriyoruz. Bütün biberlerim bitinceye kadar aynı şekilde kuru ve temiz bir, e, kavanoza biberlerimi dolduruyorum. Kapak kısmını nemli ve temiz bir bezle temizliyorum ve hiç kullanılmamış kapakla sıkıca kapatıp ters çeviriyorum. Bütün biberlerimi kavanozlara doldurduktan sonra, e, bir bez üzerine ters olarak kapattım gördüğünüz gibi. Bezin diğer tarafını da üzerine kapatacağım. Bundaki amacım kavanozların geç soğumasını sağlamak. Ne kadar geç soğursa kapaklarımız o kadar sağlam tutacaktır. Bu şekilde bezin arasında bir gün boyunca soğumaya bırakıyorum. Diğer taraftan yeşil biberden yağlı biber turşumu yapmaya geçiyorum. Gördüğünüz gibi ben sivri biber kullandım. Fakat sizler dilediğiniz biberle yapabilirsiniz. Köy biberi, çarliston biber veya acı biberle yapabilirsiniz.
Ee, Charleston biber veya köy biberiyle yapacaksanız çekirdek kısımlarını temizleyip doğrayarak yapabilirsiniz. Ben sivri biber kullandığım için hepsinin çekirdeklerini temizlemedim. Sadece iri olanlarının, çekirdeği çok olanlarının çekirdekli kısımlarını temizledim. Ama yine siz dilerseniz hepsinin de çekirdek kısımlarını temizleyebilirsiniz. Bütün biberlerimi bu şekilde temizliyorum. Daha önceden yıkayıp süzdürmüştüm biberlerimi. O yüzden tekrar yıkamayacağım. Biberlerimin temizleme ve doğrama işlemi bitirdikten sonra pişirmeye geçiyorum. bir kilo biber olduğu için kullandığım için birer su bardağı kullanıyorum. bir su bardağı sirke, bir su bardağı sızma zeytinyağı, bir su bardağı su, bir yemek kaşığı silme kaya tuzu ve bir tatlı kaşığı şekerimi tencereme aldım ve kaynamaya bıraktım. Malzemelerim kaynamaya başladıktan sonra biberlerimi içerisine ilave ediyorum. Biberlerimi ilave ettikten sonra on on beş diş kadar sarımsağımı da iri iri doğramıştım. Onları da içerisine ilave edip karıştırıyorum. Kapya biberden farklı olarak kapya biberi yirmi dakika boyunca pişirmiştik. Yeşil biberlerimizin sadece rengi dönene kadar pişiriyoruz. Rengi bakın bu şekilde dönmeye başladı. Bütün biberlerin rengi aynı şekilde dönmeye başladıktan sonra kavanozlara doldurabiliriz. Bu şekilde rengi tamamen dönünceye kadar pişirmeye devam ediyoruz. Sık sık karıştırarak yine aynı orantıda pişmesi için. Kırmızı kapya biberden farklı olarak içerisine maydanoz ilave etmiyorum. Aslında ilave edenler de var ama ben o şekilde hiç yapmadığım için, tadını bilmediğim için size de tavsiye edemiyorum. Gördüğünüz gibi biberlerimin rengi e, tamamen döndükten sonra daha fazla yumuşamasını beklemeden aynı kurallar çerçevesinde ocağımın altını kapatmadan temiz ve kuru olan kavanozlarıma biberlerimi dolduruyorum. Suyundan da ilave ediyorum içerisine ve yine nemli bir bezle kapak kısmını mutlaka temizliyorum ve yeni bir kapakla ağzını sıkıca kapatıp ters çeviriyorum.
Ve hazırlamış olduğum bu yağlı biber turşularımı da diğer kapya biber turşularımın yanına koyuyorum ve üzerini örtüp yine hep beraber bir gün boyunca soğumaya bırakıyorum. Bir gün boyunca bezin arasına soğumaya bıraktığım yağlı biber turşularımı tamamen soğuduktan sonra bezin arasından çıkarttım. Gördüğünüz gibi artık kilerime kaldırabilirim. Ee, gerçekten bu kolay, pratik, nefis, lezzetli, harika turşuyu kilerlerinizde mutlaka bulundurun. Misafiriniz geldiğinde et yemeklerinin yanında özellikle kapya biberini kahvaltıdan tutun da bütün sofralara yakışacak lezzette bir tarif. Yeşil biber ise özellikle et yemeklerinin ve pilavların yanında harika gidiyor gerçekten. Mutlaka tavsiye ediyorum yapmanızı. Yapmak isteyenlere de şimdiden kolaylıklar diliyorum. Yeni videolarda görüşebilmek için lütfen videoma yorum ve beğeni bırakmayı, kanalıma da ücretsiz abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.